Aigrain'den Twitter ve Instagram hesabından bomba gibi paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Kripto para piyasasına son derece bomba gibi bir giriş yapmaya hazırlanan Aigrain biliyorsunuz hala da ön satışta. Şu anda videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Aigrain'in ön satışına katılmak isteyenler kısa çapta hemen şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bakın sağ üst tarafta şurada Buy A I Token diyor. Buraya bastığınız zaman karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Şurada Connection Wallet butonu var. Hemen buraya basarak cüzdanımızı bağlıyoruz. Bakın sonraki diyorum, onayla diyorum. Şu anda cüzdanımız bağlandı. Bakın buton turuncu oldu. Mesela bir Ethereum'luk almak istiyorsun. iki yüz yetmiş bin adet yapıyor. Veya iki Ethereum'luk almak istiyorsun ya da sıfır nokta bir Ethereum'luk almak istiyorsun. Buy butonuna bastığın zaman tabi şu anda benim yeterli bakiyem olmadığı için bakın burada gösteriyor. Yeterli bakiyem olmadığı için cüzdanımda alamıyorum. Ya da şurada direkt buy butonu var. Buraya bastığın zaman MetaMask veya Trust Wallet cüzdanından Q R kodu okutarak da ön satışa katılabilirsiniz. Menüyü Türkçe kullanmak istiyorsanız sağ tıklayıp Türkçe diline çevir dediğin zaman Türkçe diline çeviriyor ama bazı sistemler düzgün çalışmıyor böyle olduğu zaman. En güzeli orijinal dilinde kullanmaktır. Tabi siz Türkçe dilinde de kullanabilirsiniz. Affiliate programı yani referans kazancı nasıl elde edebilirsiniz? Cep telefonunuzdan nasıl alabilirsiniz? Nasıl MetaMask cüzdanı oluşturabilirsiniz? Nasıl buraya Ethereum atabilirsiniz? Nasıl Aigrain'in ön satışına katılabilirsiniz? YouTube kanalımıza geldiğiniz zaman bakın şurada başa tutturmuş bir tane video var. Şu videoyu izleyerek daha fazla detaylı bilgi alabilirsiniz. Aynı zamanda videolar kısmına geldiğiniz zaman şuradaki Aigrain videolarını izleyebilirsiniz. Bakın şu videoda cep telefonundan nasıl alınır gösteriyorum. Bu videonun da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Buradan da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mega Boğa sezonu gelmeden önce altcoin sepetime Aigrain eklemek istiyorum diyenlere bu videoyu yapma gereği duydum. Pepe Coin, Floki, Minset, Pi Coin bunlarla ilgili detaylı bilgileri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.